Ya boyum uzun ya.
Geçen on sekiz Ağustos günü saat sıfır dört otuz sıralarında İncivez Mahallesi Aydoğmuş Sokak'taki Sahil Kent sitesi C Blok Otoparkı'nda meydana gelen olayda İ Y'ye ait altmış yedi A D T yedi yüz yirmi iki plakalı Mercedes marka otomobil tamamen kullanılmaz hale geldi. Otoparkta bulunan iki araç ile bir evde de maddi hasar oluştu. Güvenlik kamerası görüntülerini inceleyen polis ekipleri kundaklama şüphesiyle başlattıkları soruşturmada olayın İstanbul'da tefecilik faaliyetleri yapan organize bir suç örgütüyle bağlantılı olduğu ortaya çıktı. Suç örgütü lideri olduğu iddia edilen Ersin Y ile diğer şüpheliler E Y, B Ö, S İ B, Y B, H S B isimli şüpheliler sabah saatlerinde Zonguldak Adliyesi'ne sevk edildi. Tefecilik ve kundaklama suçlarından eylem ve fikir birliği içinde hareket ettiği öne sürülen şüphelilerden Ersin Y, B Ö, kundaklama olayını gerçekleştirdiği öğrenilen Sabri, İ B ve H S B tutuklanarak cezaevine gönderildi. Şüphelilerden E Y adli kontrol şartı ile serbest bırakılırken Y P ise ifadesinin ardından serbest bırakıldı.